Buradayım. Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Örümcek, arabayı yavaş kullansan olur mu? Şimdi biz gidiyoruz ya. Bayağı sürat yaparsan ben arkada önlemsiz oturuyorum. Yere düşerim. İçeride de çocuklar var. Sonra bizi izleyen arkadaşlarımız çok üzülürler değil mi? Onlar bizi çok seviyorlar, takip ediyorlar ya. Nereye gidiyoruz biz böyle? Oo, rampa görüyorum. Rampa nasıl bir şeymiş? Burada araba mı kullanacağız biz? Aman Allah'ım. Evet, galiba vardık.
Kırmızı Hulk ya, korkma, sana bir şey olmaz, sen bizim Hulk'umuzsun. Daha çok doğrusu halkımız. Aa işte süper kahramanlar da geldi. Süper müper duper yarışımız başlayacak. Çok mutluyum çocuklar. Nasılsınız bugün buradan? Sağ tarafta görmüş olduğunuz arabalarla böyle dönüp duracağız. Çılgınca eğleneceğiz. Afacan beni niye vuruyorsun? Afacan ne oldu sana? Niye bana tekme atıyorsun?
Amca sen beni kandırdın. Al işte al al. Bugün de izin vermedin araba kullanmaya. Niye vermiyorsun araba kullanayım?
Afacan bak seni böyle yakaladım, döverim, akıllı ol. Şimdi ayağa kalk. Bir daha bana yumruk atma. Çünkü cezalısın. Sana ceza verdim. Araba falan yok sana. Çocuklar dedi ki Afacan'a ceza ver.
Çocuklar söylemiş bana ceza versin diye. Çünkü ben kötü biri miyim? Çocuklar aşk olsun size. Bana ceza vermişler. Ben oysa ki sizin eğlenmeniz için yapıyordum bunları.
Ah çocuklar ah. Görüyor musunuz Afacan bana kızmış. Birazdan yarış başlıyor çocuklar. Kırmızı Hulk galiba arabasını seçmeye gidiyor. Ben de bu arabalardan birini beğeneyim. Galiba ben bunu kullanacağım. Bu Vin Diesel'in. Hani Afacan söylüyordu ya, Keltoş. Onun arabasına benziyor. Herhalde bunu seçerim. Çünkü Şimşek McQueen'le yarışmayacağım. Şimşek Mcqueen çocuklarla yarışacak. Afacan'a söylemedim. Cezalı olduğunu biliyor. Ama ceza vermedim. Çünkü onun cezasını gelecek bölümlerde vereceğim. Çünkü Afacan çok şımardı. Yoldan çıktı adeta. Afacan'ı bir yola sokmak gerekiyor. Biraz akıllansın ba- bakalım. Çünkü çok fazla yaramazlık yapıyor. Neyse çocuklar. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Çünkü sizin destekleriniz sayesinde kanalımız ilerliyor. Sizleri çok seviyorum. Ben Örümcek Adam. İyi ki varsınız çocuklar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çocuklar, hangi şehirden izliyorsunuz? İstanbul, Adana, Mersin, Urfa. Lütfen belirtirseniz çok sevinirim. Bakalım takipçilerimiz bizi beğeniyor mu? Sizleri çok seviyorum. Ben Örümcek Adam. Evet çocuklar, hızlanıyoruz.
Hızlanıyoruz çocuklar. Bu rampayı aşmamız lazım. Kameramız çıktı, evet. Rampadan geçtik çocuklar. Başardık. Vin Diesel'in arabası çok güzel. Kullanılması zor değil. Daha doğrusu ele yatkın bir araba. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Ben yarışı tamamladım. Bakalım diğer süper kahramanlar ne yapacak.
Merhaba çocuklar, ben Kaptan Amerika. Bu gördüğünüz Zentorno süper arabayla yarışacağım. Siz bir isterseniz bakın, galiba Zentorno değilmiş, yanlış söyledim. Pagani'ye benziyor. Tam Pagani değil. Ama çok süratli bir araba. Ateşler çıkarıyor gördüğünüz gibi. Evet, yol tutumu çok güzel. Biraz toprak zeminde ilerlediğimiz için kayıyor ama olsun. Evet çocuklar, hızlanıyoruz. Dersleriniz nasıl çocuklar? Birazdan burada dönüp takla atacağız. Yakınlaşıyorum. Evet çocuklar. Yükseliyor araba yavaş yavaş gökyüzüne doğru. Evet. İnşallah düşmeyiz. Evet çocuklar, atladık, geçtik. Başardık. Oley. Kendinize iyi bakın çocuklar. Ben Kaptan Amerika. Sizi çok seviyorum. Gelecek bölümde görüşürüz. Hemen şuraya park edeyim. Bu arabayı çok sevdim bu arada.
Ben biliyorum ya, siz beni bekliyorsunuz. Deadpool'u özlediniz. Ben de sizi özledim. Sıramın gelmesini bekliyordum. Bu gri arabayla yarışacağım. Arkada Kaptan Amerika'nın arabası var ama ben bunu kullanacağım. Bu çok hızlı bir araba. Bir de ben bu arabanın çizgilerini seviyorum. Çok güzel gözüküyor. Ferrari'ye benziyor. Biraz lastik yakıp hız toplamaya çalışacağım. Evet çocuklar, hızlanmaya başladık. Devam ediyoruz süper bir şekilde. O çok hızlıymış bu araba bu arada. Evet çocuklar, gidiyorum. Beni seviyorsanız Deadpool deyin. Deadpool, Deadpool. Çünkü sizden yorum geldiği zaman ben çok mutlu oluyorum. İzleyenlerimin yorumlarını okuyorum. Evet çocuklar, biz de başardık. Hızlı bir şekilde park yerine doğru gidiyoruz. Evet, yakınlaştık. Örümceğin arabasını görüyorsunuz. Buraya park etmiş gitmiş. Kafası da burada kalmış. Hehehe. Kapım çarptı kafasına. Daha doğrusu maskesi. Örümcek sakar ya, hep mas- maskesini burada bırakıyor. Görüşürüz çocuklar. Sizleri çok seviyorum.
Batman, Batman, yarasa adam. Çocukların sevimlisi. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar, bugün ben bu mavi canavarla yarışacağım. Markasını bilmiyorum bu arabanın çünkü markası yok. Ama bir arabaya benziyordu herhalde. Ama çok hızlı, baksanıza toprakta nasıl izler bırakıyor. Yavaş yavaş yakınlaşıyorum.
Hızlanıyorum yavaş yavaş. Bayağı bir hız aldık. Evet bakalım. Buradan sağ salim dönebilecek miyiz? Evet çok güzel. Aman Allah'ım. Direksiyon hakimiyetini kaybettim. Düşmesem iyidir. Hayır. Çok kötü bir şekilde kaza yaptık ama yine de rotamızdan sapmadık. Devam ediyorum. Evet çocuklar, sona doğru geldik. Biz de başardık. Sizin sayenizde. Şuraya park edeyim. Çok karizmatik bir park yaptım. Oo, çalıların arasına girdim. Toprak zemini çok seviyorum ya, arabalar kayıyor. Evet çocuklar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın lütfen videolarımı.
Merhaba çocuklar. Ben Superman. Superman neden araba kullansın ki? Çünkü süper biri, zaten arabaya gereği yok. Uçuyor ama işte süper kahramanları kıramıyoruz. Her defasında geliyoruz. Arabamızı hızlandırdık. Rampaya doğru ilerliyoruz çocuklar. Evet. İzlediğiniz gibi rampayı açtık. Açtık ve evet, çok güzel bir şekilde rampayı tamamladık. Devam ediyoruz çocuklar. Şimdi toprak sahaya gireceğiz. Oo, çok kötü kayıyor bu araba. Biraz yavaşladım o yüzden. Bazı arabalar var böyle çok kayıyorlar. Ötekiler kullandığım zaman hiç bu kadar kayma olmamıştı. Örümcekin kafası, nasılsın? Evet çocuklar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar. Ben Hulk. Sizlerin sevimlisi. Bu sarı arabayla yarışacağım. Ben de yeşil. Sarı yeşil. Sarı yeşil diye bir takım var mı, herhangi bir takım? Böyle takımımı bilmiyorum ya ben. Herhalde Kırmızı Hulk buna binse Galatasaraylı olurdu. <laughs> Şimdi sarı kırmızı ya. Evet çocuklar. Hızlanıyorum. Hızlanıyorum. Böyle başım da dışarıda kaldı vücudumun yarısı. Çünkü bu spor araba. Sığmıyorum bu arabaya. Evet çocuklar, hızlanıyorum. Oley. Çok güzel bir dönüş yapıyorum. Aman Allah'ım. Evet. Vardık çocuklar. Burada durdurayım arabayı. Buraya park edeyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz Hulk abi çok iyi dönüş yaptın diye yorum yaparsanız sevinirim. Ben de size teşekkür edeceğim tabii ki.
Merhaba çocuklar. Ben Kırmızı Hulk. Bu yeşil arabayla yarışacağım ama bak Hulk'ın arabası burada. Bineyim de Galatasaray olsun, espri yapmıştı. <laughs> Buraya park edeyim hemen. İndim. Kendi arabama bineceğim. Yeşil Hulk'ın arabasına dokunmayacağım. Keşke ona bu yeşil arabayı verseydim. Değiştirip kullansaydık. Çok güzel olurdu değil mi? Evet çocuklar. Hızlanıyorum. Lastik yakıyorum. Sizin şerefinize. Evet. Çok güzel. Hızlandık. Devam ediyoruz. Çocuklar çok hızlı gidiyorum. Rampaya doğru yaklaşıyorum. Evet çocuklar. Tırmanıyorum. Kamera çekmedi ama çok güzel bir dönüş yaptım. Bazen kamera çalışmıyor ki öyle göstereyim. Evet çocuklar, toprak sahaya az kaldı. Evet, aman Allah'ım çok kayıyor burada araba. Kontrol edemiyorum. Oo, çıktık. İnanılmaz kayıyor. Toprak sahada araba kullanmak çok zor. Oo, kaza yaptık. Buraya park edeyim. Görüşürüz çocuklar. Videolar beğenmeyi unutmayın.
Afacan. Anahtarı versene Afacan ya. Anahtarı ver. Ben kullanacağım. Sen cezalısın. Otur. Otur gidelim. Sen cezalısın. Sen kullanmayacaksın. Ben kullanacağım şimşeği. Evet çocuklar. Hızlanıyoruz. Oo, gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yükseldik. Çok karizmatik bir dönüş yapıyoruz. Oley. Amca akıllı ya. Ben sana göstereceğim. Şimdi ben uslu çocuk olacağım. Anahtarı da senden alacağım zamanı geldiğinde. Çünkü örümcek adam yapıyor bunların hepsini. Hepsini o yapıyor. Ben küseceğim hepinize. Beni, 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 beni üzdünüz ya. Bana ceza verdiler.
Çocuklar, ben Şimşek Mcqueen. Hiç kafanıza takmayın. Cezalar biter, okullar biter, her şey biter. Ama uslu çocuk olmak lazım. İncitmemek lazım hiç kimseye. Kendinize iyi bakın.